Oraları gezip geldikten sonra Türkiye'de şöyle bir işaret ortaya koydu. Hatırlıyorsunuz değil mi? Şimdi yapıyor mu Recep Tayyip Erdoğan bunu? Çünkü bunu Rabia diyordu. Buna Esma diyor ve ağlıyordu. Ama şimdi vatandaş ne anlıyor bundan? Dört bakan ve çocuklarını anlıyor. Onun için Recep Tayyip Erdoğan bu işareti yapamıyor. Bazılarına paralel, bazılarına haşhaşi, bazılarına alçak, bazılarına hain diyerek kimseyi suçlamasın. Bir kendine baksın, bir aynaya baksın, bir de aynayı çevirip etrafına baksın. Son gün içerisinde iki tane genç, bir polis kardeşimiz hayatını kaybetti. Sayın Başbakan bu olayların farkında bile ne değil. Televizyonlara çıkıyor, gene kuru sıkı atıyor. Ama bunlar başlar ise, bunlar kar topu gibi artarak devam ederse, Türkiye'nin sonunu kimse tahmin edemez. Türkiye'de ya tercih sokaktır, ya tercih sandıktır. Sokaklar karanlıktır. Sokaklar kirlidir. Sokaklar kim ne olduğu belirsizdir. Dibi görünmez kuyular gibidir. Buralara heveslenmemek, buralara kimseyi tahrik edip teşvik etmemek lazımdır. Öyleyse çıkış yolu sandıktır. Sandık ise demokraside seçim demektir. Milli iradenin her türlü sorunu çözme yetkisini kullandığı bir alandır. O zaman seçimler yoluyla, sandık yoluyla Türkiye'nin geleceğini ve her türlü sorununu çözmede, yolsuzluk ve rüşvette hesap sormada bunu tercih etmeliyiz. Bunu tercih etmek için seçim diyorsak en yakın seçim otuz Mart.